İlişkilerimizde bazen bize zarar veren, ilişkileri zedeleyen paternleri, iletişim paternlerini fark etmek çok kolay olmayabiliyor. Geçmişten getirdiğimiz, belki ailemizden gördüğümüz iletişim kurma şekillerini yetişkin hayatımızda da uygulamaya devam edebiliyoruz. Örneğin çok öfkesini dillendiren, hakaretler eden, şiddetin olduğu bir ailede büyüdüyseniz bu gelecekteki ilişkilerinize de yansıyabiliyor. Bu nedenle ilişkilerinize zarar verdiğini gördüğünüz örüntüleri fark etmek ve iletişim şekilleri üstüne kendinizi geliştirmeye çalışmak çok önemli. Bu noktada karşı tarafı suçlamadığınızı, sen dilini çok fazla kullanmadan kendinizi ifade ederek konuşmanızın çok faydası olabilir. Buna ek olarak genellemeler yapmadığınızdan, sen her zaman böyle yapıyorsun, hep şöyle oluyor demeden sadece o anda sizi öfkelendiren davranışa hitap ettiğinizden emin olmak karşı tarafın savunmaya geçme ihtimalini azaltacaktır. Şunu lütfen unutmayın. Bir tartışmada tartışma oluyorsa bu bir problemi çözmek içindir. Karşı tarafın yenilmesi sizin kazanmanız için şart değil. Böyle olduğunda çok öfkeli, çok kalp kırıcı davrandığınızda her tarafın da kaybettiğini unutmamak lazım. Eğer bir problem varsa ve bunun çözülmesini istiyorsanız bunu daha yapıcı, daha sakin, daha suçlamadan, kırmadan ifade etmenin yollarını bulmak önemlidir.